Bazı.
Mesa, Medine Ayhan'a da dikkat et. Kafasına ne vurma.
Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Ayşegül'ün kanalına hoş geldiniz canlar. Vallahi biz de bugün akşam burada semaver yaktık.
Çocuğun kafasına ne yapma.
Çay içmeye çalışacak Allah'ın izniyle, çay dokulur da.
Bismillahirrahmanirrahim. Anca yemek yedik.
Ha, he.
Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Herkese hayırlı akşamlar. Gerçi ben bu videoyu sabah atacağım arkadaşlar.
Hayırlı cumalar.
Şu an e, saat e, dokuz, dokuz buçuğa doğru geliyor. Bu arada herkeslere hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu cumalarımız olsun inşallah. Şeye gittik be arkadaşlar. E, benim bahçeye gittik. E, fasulyeye ağaç götürdük gittik. Onları diktik. Bayağı iki üç e, yerde kaldı. Sabah oldu mu e, tekrardan çiçeğim aşağıdan. Ben de Hacer'in gelme dedim ki gitme de çay içelim dedim. Çay içiyor, bir yemek yedik, mercimek yedik. Mercimek pişirmiş Hacer. Buraya da getirmiş. Burada yedik, içtik canlar. Bir de çay demledik. Çocuklar da aşağıda oynuyorlar.
Zaten mercimeği pişirdim. Sofrayı hazırladım. Abim de geldi, ben çıktım. Onlar girdi, ben çıktım.
Mercimek de iyi olmuş. Bayağı üç dört senedir yemiyordum arkadaşlar mercimeği. Yani vallahi çoluk çocuk hepimiz kalabalık da tatlı geldi. İki tabak yedik. <clears throat>
Mercimek yemeği iyi olur.
Ben bılıklı çorbadan
Onda bir vitamin varmış. C vitamini mi ki?
o iyi olur.
Hmm, onda bir vitamin varmış. Ben bizim evde de pek girmezdi de abim bir dedi bir pişir de yiyelim diye. Onda demedim de sabahına mercimek yemeği pişireceğim yarın diye. İşten geldiler, ne pişirdin dediler. Ben de mercimek dedim. Abim de alır getirdi mercimelek. Mercimelek. <laughs> Mercimelek diyecekti çocuklara.
<clears throat> Yedik içtik vallahi lezzetli olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle beş on dakikalık da bir video çekeyim dedim canlar. Malum benim yorumlara yazıyorlar. Hacer'le e, küstünüz mü, ayran içtiniz, ayrı düştünüz diye.
He, kustuk.
Ayran da içmedik ki ayrı düştük vallahi. Mesela onun işi oluyor onca, benim işim oluyor bence, bağ, bahçe.
Bir de arkadaşlar bahçe işleri o çıkınca yani gelinip de şurada da çay içilmez.
Aynen.
Benim annem ben oraya ektim. Annem gelin oraya ektim bahçeyi. Ayşe'ninki uzak, benimki uzak. Bir de Ramazan gel işe gidiyor. Yemeğiydi, bahçesiydi derken annem de gidince işleri görmeden gelmek olmuyor. Bir çay pişiriyor.
Gönül ablan yazmış. Ayşegül Hacer'in niye ayrı şey ettiniz, ayran içtiniz, ayrı mı düştünüz diye de.
Birbirimizi dövdük.
Yo arkadaşlar aslında vallahi hiç aramızda ne kırgınlık var, ne bir şey var. Yani o
İnsan iki gün çıkmayınca illaki altında bir şey arıyorlar.
ya ön, önceden de böyle bir şey ettik ya. Herhalde yine tartıştılar zannediyorlar. Önceden de iyiydik de ara bozucular vardı.
Ee, biraz ondan oldu.
Aynen.
Biraz bizden oldu.
Kendini bilmez dedikoducular vardı. O kanaldan o kanala, o kanaldan o kanala artık dedikodu makinesine döndürdülerdi.
Vallahi benim psikolojim neyim bozuldu ilk açtığımda. Havayı neyim sıyırmama az kaldıydı. İkide bir diyordum Ramazan'a ben psikiyatriden sıralayayım oraya gideceğim diye.
Niye?
Vallahi iyice ne diyeceğimi şaşırıyorum.
Ya
Bir de tutturmuşlar ne yaparsam yapayım eleştiri yapıyorlar.
Melisa doğrudur.
Ne yaparsam eleştiri yapıyorlar. Bir yemeğe siz meselesi bir yemeğe kaç kaşığıyla pişirin?
Bir kaşığını.
Ha, ben de on tane kaşığıyla pişireceğim herhalde. E onun tadına bakıyorsun, ne tuzuna baktın ki onun içine koydun.
Kim diyor onu? O sen şey diyorsun mesela onun tadına bakıyorsun ya, geri o kaşığı katıyorsun ya, onu eleştiriyorlar.
Ama biz yiyecek, kimse yemeyecek ki onu.
Tamam onu sen öyle düşünüyorsun da karşındaki insan öyle eleştirir.
Herhalde kendileri bir on kaşığıyla pişiriyor. Bir onunla bakıyor tadına. Bir onunla bakıyor. <laughs> Aha yine de dedim dünya ne kadar kaşık varsa masanın üstüne koydu. Kirleneni lavaboya koydu.
Vallahi arkadaşlar her şey de oluyor. Bu platformda yani herkes her şeyi de diyor. Ben her defasında diyorum arkadaşlar, benim kendimi eleştirmeyin, yaptığım işi eleştirin diye. Tabii bizler eleştiriye açığız.
Aynen hani eleştiriye açık canım, açık değilik demiyor. Da bu arada üst üstüne de eleştirimiz. Geçen diyorum ya Yaşargil'in yemeğinde salatayı var ne kadar eleştirdiler. Ay ay. Vallahi o, o gün videoyu kaldırasım geldi.
Şu harmanladık, harmanladıklarında mı? O zaman da o e, mesela karşı tarafa şey geliyor, ters geliyor. Hani eliyle karıştırıyor ya.
Ha işte o çocuk da lokantacı ama.
Güllü nene gelmiş.
Yani sizlere normal geliyor da bizlere
İyi.
Şuradaki komşumuz.
öyle davetlerde öyle karıştırılır.
Yani bu iki üç kişilik değil ki tam bayağı kişi vardı.
Vallahi bütün eleştiriye açığım arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar çekirdekte çitliyorum da bir yandan da korkuyorum bir şey diyeceğiniz diye.
<laughs> Peki bir hele.
Vallahi geçen bir kanalda izledim de o ne arkadaşlar çat çut çat çut diyor.
Ana sen bir diye bir şey he Filiz abla gelene çekmişsin.
Filiz geldi. Çekirdek koydum ben ne bileyim.
O zaman ben de gıcık oldum. Allah'ım birbiriniz çitliyorsunuz, birbiriniz bırakıp bir çitliyorsunuz. Hele Nurcan. Nurcan mıydı kız?
Nurcan değildi, Filiz'in kızıydı.
Emine, Emine.
He.
Allah'ım aynı makine gibi. <laughs> Sanki makine gibi bir çitliyor, bir çitliyor. Gerçekten ben onlara hak verdim. Niye dersen siz konuştukça yani insanın kafası var oraya gidiyor. Bu nasıl çekirdek çitliyor diye.
İşte. Esra çok ne ben çitlemiyorum çekirdek fazla kanalında. Gerçi hiç çitlemiyorum. Daha önce çitliyorum bayağıdır.
Şuradan kek ye. Mediş çay da koyayım mı sana da?
Heh.
Niye?
Ben içmem. Hı.
Melisa da koyayım mı sana?
Niye erken çıktınız geri?
Neyi? Yoruldum ya, çok koştum.
Oynamadan.
Çay da güzel olmuş. Buyurun gelin arkadaşlar. Semaver'de çay içelim canlar. Ben bugün pek yoruldum. Ayşe bacınız vallahi bir yoruldu, bir yoruldu. Çatıya çıktım, ton süpürdüm.
Çatının tepesinden hiç inmiyorsun ki aşağıya. Çatıya bir yatak at. Bir yandan iş gör, bir yandan yat. Vallahi. Bir gün bir adam bul çık hepsini temizle.
Ya aman vallahi öyle bir müşteri çıkıveriyor. Telefon açıyorlar.
Bu sadece telizleye aşağı koysan eskir telizler.
Aynen öyle oluyor zaten. Her gün kendime söz veriyorum. Bir diye çıkmayacağım diye yine <laughs> çıkıyorum.
Ah, bugün yine diyordun çıkmayacağım diye. Yarın birisi gelir bana bir konu indir diye hemen çıkar.
Ondan sonra sabahleyin bir tarlaya gittik arkadaşlar. Çapa yaptık.
Bahçenizde de ot yok, ne gidip de dövüp duruyorsunuz.
Aynen ot çöp yok da işte annem doğdukça diyor iyi olur diyor.
Dövdükçe mi iyi olur?
He.
Dövdükçe incir. Kurur. İki sefer dövülür avar.
Biz de iki doğduk.
Ha.
Bir sen gelmediydin iyi. Bir ilk doğduğumuz bir de şimdiki işte.
Ben ta nerede çıktıydım? Karıklar yapıldığında çıktıydım.
Hı he.
Ben karıklar yapıldı ondan sonra iyi hastaladım. Bayağı bir hastaladım. Duran! Yavrum dalın tepesinde ne geziyorsun? Düşen de kolunu budunu kıran lan.
Top oraya mı kaçtı Medine?
Lan zabanın alsınlar.
Şey, çalının içine.
Oradan bulunmaz duran gecenin o top.
Buldu. Onun gözü projektör gibi.
İndirdim mi?
<laughs> Vallahi bulur.
Ayhan Azat da şey etmiş, yo, e, usanmış arkadaşlar aşağıda Duran'la oynuyor.
Araba neyim gelebilir de çiğder lan.
Yazık. Bu tarafa gel oğlum.
Sıkılıyor ya. Çocuklar evde sıkılıyor.
Ama iyi serinlik çoktu.
Yine bunlar.
He, gündüz bir sıcak vardı, bir sıcak vardı arkadaşlar nasıl?
Hmm. Oturduğun yerde adam cayır cayır yanıyor.
O esnaf evde oturduğun yerde durup dururken terliyor
Aynen.
Vallahi.
adam.
Bir giriyor şöyle soğukluk geliyor. Bir de oluyor böyle yanıyor adamın yüzü.
Vallahi.
Hele bizim mutfakta olabildiği sıcağı hep içeriye alıyor.
O yukarıda tenike var ya onda.
Sac olduğundan yakıyor evi.
He. Hey oğlum otur paşam.
Vallahi makine aldırtıracağım.
Al işte telefonu. Hadi oğlum.
Yavaş telefonu çitme.
Bu kimin telefonu?
Benim oğlum.
Anne.
Duran'ın telefonu.
O duranın da.
Lan.
Yavaş.
Kim, kim benim kız? Bir lan telefon, telefon sen ne geziyorsun?
Kendi telefonunu ver.
Neyse sevgili takipçilerim, sabahleyin görüşürüz canlar. Biz çayımızı içelim. Evet sevgili takipçilerim, ben aşağıları süpürdüm canlar. Medine'de kahvaltımızı hazırladı. Şöyle bugün yine acayip sıcak var. Aşağıları derleyip toplayana kadar terin suyun içinde kaldım. Biraz sonra arkadaşlar şey gelecek. E, inek könü gelecek. Onu dağıtacağım aşağıya. Gerçi bugün dursa da yarın dağıtsam diye düşünüyorum. Tuğba'dan bir motor e, inek könü aldım. Kışın yakmak için onu aşağı dağıtayım. Kışın aynı kömür gibi yanar o. Medine'de şöyle kahvaltımızı hazırlamış canlar. Yavan yaşık bir şeyler. Kahvaltımızı yapalım. Çayımızı içtikten sonra görüşürüz.
Geldi Fatih teyze.
Gel canım benim, hoş geldiniz. Ne yaptınız?
Vallahi tarladaydı.
Anne ne yapıyor? Niye gelmiyor Ayşe?
Annem yorgun, tarladan geldi.
Allah seni. Ne iş görüyor?
Çanta
İyi. İyi mi abla?
İyi vallahi.
Ee, gördün mü? Aynı benim bahçe gibi. Bizimki de öyle. Ne büyüdü ne büyümedi. <laughs> Ee, Medine şundan kızım.
Getirdin mi şunu? Penye şal.
Ha, penye.
Benim elbisem olur mu ama bu penye şal?
He?
Benim elbise alayım.
Ne kız? Medine şöyle var. Şöyle.
Hmm.
Lastikli. Bunu şöyle takıyor. Tamam mı? Önünü getiriyor.
Başka var mı?
Bu da iki tane kalmış. Şöyle.
Şunu alayım o zaman.
Tamam.
Bunu da alayım. Bir tane hemen alacağım. Hmm. Neyse dur bakayım.
Ayşe nerelerdesin kız, sensiz tadı yok. Yanıma gel, özledim seni. Canım benim. Nerelerdesin? Hiç gelmiyorsun, bayağı üç haftadır gelmiyor değil mi?
Hmm.
Üç haftadır ne görmüyorum seni. Tatlı dilini özledim. Gel. Bekliyorum canım. Allah'a emanet ol. Hayırlı bayramlar. Bayramınızı hepinizin kutluyorum. Mesela şu seksen lira. Bunlar otuz lira. Ee, yüz otuz da bu. Onlara anlaşırız.
He.
Medine, seviyorum seni. Allah razı olsun. Çok iyisin. Allah işini gücünü rast getirsin kızım.
Teşekkürler. İnşallah senin de. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz canım benim. Maşallah anayın kızısın. Beceriklisiniz.
Geliyor geliyor o gel. Mesela küçük şallara bak.
Hani?
Asmışlar. <laughs> Nasıl küçücük.
Hı hı. Tirana güzel olur bunlar.
Hadi mesela.
Anneanne evde onu attım. Minderimi aldım da onu vereyim. İran'a gitmem.
Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar benim evin altında ağaç vardı ya canlar. Oradan şöyle ağaç getirdim Hacer yengemle. Ama gitmedi. O yukarıdan başladı şöyle. Ben de aşağıdan başladım.
Ortası kaldı.
<laughs> Orada kaldı. <laughs> Ben de diyorum ki görenler diyorum ne kadar diyecek. Bunu nasıl dikmişler diye diyorum. Biraz da yarın getirecek arkadaşlar. Şu bir, iki, üç karığı da yarın şey edeceğiz.
Üç buçuk karık kaldı.
Üç buçuk mu karık kalmış?
Hmm. Tarlanın yarısı.
Yarın sokalım. Annem de şişmiş imiş ağaç. Diyordu bugün ben de şiştim gelin götürün diye. Annem bugün şöyle patatesi ilaçladı canlar. <clears throat> Şöyle Hacı yengem motoruyla getirdik. Sağ olsun vallahi arkadaşlar çatıdan indim. Elim yüzüm yandı. Nasıl yoruldum. Bir de Medine bugün ayağıma şey vurdu, kürek vurdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim hele. Parmaklarım vallahi şey etti.
Diye.
Şu kaba döşünü dolduruyorduk. Kuruya böyle sokuverince ayağıma geldi o da. Git.
Hmm.
Benim
Biberlerin cansız gibi sanki ya. Kum koy biraz.
cansız zaten.
Yağmur yaktı ki.
<clears throat> Aynen vallahi.
Zehirledi biberi, domatesi.
Hiç. Üf, ama domatesim iyi.
Domatesini kalıklaşmış da biberin cansız.
He, biber cansız.
Biber kurekledin mi Filiya?
Yo, Medine çapaladı, ben de diplerini doldurdum. İyi dolduramamış da.
Hmm. Çiçek açmış maşallah bak.
He.
Şu biber sana şu biber anne anne.
He, şu benim, şu annemin, şu üç karık da benim. Şu biberine domates var ya.
Hı.
Onlar da benim. Burada annemin bir karık salatalık. Ondan sonra cığıma iki karık domates, bir de soğanı var.
İyi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bizim işimiz bitti arkadaşlar. Bayağı bir geç geldik biz. Benim evde işlerim vardı. Hacı yengem de geç geldi.
Nasıl bir dikmişler bakla ağacını.
Ne? Hı. Aşırengı dikti onu.
Hı hı.
Kabakları ben sabahın döşünü doldurdum, yatırdım, geri ayağa kalkmışlar.
O ölür yarın sabahına geri.
Bunlar şöyle bir haftaya kadar çiçek verirler.
Çiçek verseler de bir toplasak da doldursak.
Esahi vallahi ben de özledim. Hadi gidelim. Neyse canlar, eve gidince görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> biz bahçeden geldik canlar. Melisa ile beraber çatıya çıktık. Görmüş olduğunuz gibi son süpürüyor. Bu da sekizinci torbamız.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bahçeden geldik canlar. Gülaş'tan telefon açtılar. Bir nineyle amca onlara sattıydım. Altı torba mıydı? Yedi torba mıydı? Şimdi tekrardan bacısına istiyor. Vallahi arkadaşlar buraya her çıkışımda kendime söz veriyorum. Bir diğer çatıya çıkmayacağım diye. Tekrar yine çıkıyor. Nefes nefese kaldım. Çatı var ya acayip sıcak. Bir görseniz. Bu son arkadaşlar. Bunu da doldurayım. Aşağıya ineceğim.
Daha önce son dediydin de anne.
Hem tozu oldu hem sıcağı oldu. Daraldı. Belim ağrıdı. Bir de sürekli e, şu tahtalardan ayakta duramıyorum. Eğilmek zorundasın. Benim de bel fıtığı var. Eğilemiyorum. Belim ağrıyor.
Bir de anne kavanı yemeni şey ettin ağzına.
Öyle de yapmazsa bu sefer de iyice şey der. Ağzımız yüzümüz şey olur, toz. Oh, belim. Bunun ağzını bir bağlayayım ben canlar da. Aşağı atayım.
Olur mu?
Hayır dokunma kızım, yazık. Çatı var ya hep yumurta. Arkadaşlar bakın hele şunlar da büyümüş. Vallahi basacağım diye var ya ödüm kopuyor.
Ben bunu evde besleyeyim götüreyim.
Her taraf yumurta. Büyüyorlar. Yarın kanatlanıp uçacaklar.
Hiç kokmuyor burada.
Hadi kalk Melisa. Evet sevgili takipçilerim. En iyimize bakın hele abi ne yapmışlar. <laughs> Ay Melisa, ne yaptınız siz buna? Şampuanı üzerine boşaltmışlar arkadaşlar.
Melisa tut, kaçar kaçar tut.
Hiç seslenmiyordu vallahi.
<laughs> Mesela ağzına sürme Melisa, öyle yapma köpeğime.
Ağzını yüzünü çal Medine. Çal Melisa ağzına.
Anne gözü yanar köpeğimin.
Bir şey olmaz.
Elleme, gözüne değdirmeyin.
Gel kız.
Tamam hadi durula gayrı.
Bu köpek istiyor.
Herhalde sıcaktan yanmış anam bu.
Hissesini de çıkarma.
Vallahi hiç ses de çıkarmıyor. Kameram sıcakta kapanıyor. Evet sevgili takipçilerim. Aşağıda işlerim bitti canlar. Yukarıya çıktıydım. Bayağı geçenlerde bir torba şey sattıydım. Güvercin gübresi sattıydım canlar. altı kilo sarımsağı. Az önce şey getirmiş. Kadın getirmiş. Bunları çuvaldan çıkarayım. Şu demire asacağım. Bunların içinde çürür. Daha yeni sokmuş canlar. Şöyle göstereyim. Tarlasından daha yeni sokmuş. Ayşegül diyor tarttım diyor, sana getirdim diyor. İçime bir diyor sıkıntıydı diyor. İyi de sarımsağı varmış. Mor sarımsak. Burada altı kilo sarımsak var arkadaşlar. Biraz da fazladan da koyduk bize. Artık helallaştık canlar. Gitti evine.
Altı tane mi var anne bağlanmış?
Yok altı tane değil. Üç bağ sarımsak var canlar şöyle. Şunu aşağıya atayım da. Hah. Sarımsağı güzelmiş. Bu sarımsağı bir torba şey sattım canlar. Güvercin gübresi sattım. Ee, bayağı ikindinden sonra da serinlik çok önce tekrardan çıktım canlar çatıya. Gulaş'tan telefon geldi. Beş torba mı? Beş torba mı? Altı torba mı ne? Ayarladı. Artık Melisa'yla iki torba kendimize şittik, süpürdük. Ee, altı torba da Gulaş'a süpürdük. Gelip götürecekler.
Vallahi arkadaşlar çatı bir sıcak, bir sıcak nasıl? Acayip sıcak. Artık indik aşağı Melisa'yla üstümüzü başımızı değiştirdik. Şimdi çay koydum canlar. Çayımız kaynıyor. Akşam da Hacı yengemgil vardı zaten biliyorsunuz. <clears throat> Ne iş bitiyor ne güç bitiyor. Birazdan serinlik çöksün şu aşağıda e, Tuğba'nın gönderdiği karalıyı karıştıracağım. Böyle kürekle alıp alıp oradan oraya atacağım canlar. O pek iyi olur şey için. Soba için. Yani kömür gibi yanar. Bazen e, aşağıya ocak kurdum canlar. Ocağa da atarız. Bugünlük videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Ben biraz sonra aşağı ineyim, o karalıyı karıştıracağım dediğim gibi. Bugünlük videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun desteklerinizden dolayı. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Çıkın, çıkın gelin Ayşe bacınızın kanalına canlar.
Ayhan. Bak. Tren.